Ashab-ı Bedir, imanın ve cesaretin destani kahramanları. Onlar Bedir'in yiğitleri, Allah'ın sevgili kulları. Bedir ashabı, imanları ve cesaretleriyle İslam'ın ilk yıllarında büyük bir mücadele verdiler. Onların isimleri gökyüzüne yükselen dualar gibidir. Kalpleri nurlandıran, dilleri bereketlendiren bir zikirdir. Ashab-ı Bedir'in adlarını anmak, sıkıntıları giderir, gönüllere ferahlık verir, duaların kabulüne vesile olur. Manevi kapıları aralar, ruhu huzurla sarar. Onlar ki Allah için savaştı, onlar ki İslam'ın sancağını taşıdı, onların isimleri anıldıkça rahmet iner yeryüzüne. Okuyan dillerde rahmet tufandır, gönülde hüzün var, düşse perişan, isminiz yetişir, olur cana can. Bedir'in yıldızları, aşkın tacıdır. Siz ki vahyin ilk kılıçlarısınız. Adınızı anan huzur bulandır. Göklerde melekler size duacıdır. Ya Rabbi, Ashab-ı Bedir'in hürmetine dualarımızı boş çevirme. Rahmetin kapısını aç bize. Sen de an o şanlı neferlerin adını. Kalbin huzur bulsun, nura bürünsün. O Allah dostları her daim dostunuz olsun. Haydi isimlerinin okunmasıyla bütün bütün kötü enerjilerin dağıldığı o mübarek isimleri ve dualarını okumaya ve dinlemeye sizleri davet ediyorum. Çünkü Efendimizin ifadesiyle ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Kalbinize nur, dualarınıza nur katın inşallah.